Herkese merhaba. Hakkari'ye ikinci güne güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Kahvaltıda kavut yedik, siyabuyla murtaka yedik. Siz de deneyin. Daha sonrasında tekrar yola koyulduk. Görüyorsunuz yollar vahşi batıdaki dağlar gibi ve güzel bir şelalenin başlangıç kısmındayız. Bu şelalenin ismi Avaüre Şelalesi. Kar suyu demek. Evet, yürüyoruz. Yürüyüşe başladık çoktan. Bunlar da güzel manzaralar. Su sesi, para sesi, bir ses daha vardı. Hepsi güzel bizim için. Onun için müzik koymadım. Bol bol dinleyin. Su sesini bu sıcaklarda iyi gider. Şelale yolunda ilerlerken güzel manzaraları da sizler de görün istedim. Şıkır şıkır pıtır pıtır akıyor ama hava çok sıcak. Güzel kelebekler vardı. Hop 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 uçar birazdan. İlk küçük şelale burada. Ayla bir baktı bakalım nasıl bir şeymiş. Daha sonrasında büyük olan Avaüre Şelalesi'ne geldik. Çok muazzam güzel bir şelale. Ne hocam bunlar aşkın gözyaşları mı?
Şurası. Aşkın gözyaşları.
Pıtır pıtır akıyor ya zavallılar. Bunlar neymiş hocam?
Hangisi?
Buralar neydi?
Yosun. Ha?
Bunlar neydi? Şey, ha, aşkın gözyaşları peki.
Aşkın gözyaşları.
Her yer çağlıyor. Ayakkabıma kelebek konmuş. Gitme. Şans kelebeği. Hah, şöyle. Bunlar da sumak ağacı, sumaklar. Gibi su. Niye çatlamıyor?
Hanımefendi, karpuz soğuk olursa çatlamaz. Bu su e, çok da soğuk değil ama.
Sıcak mı? Soğuk mu suda? Ha, çatlatmıyor yani. Tamam. Karpuzu gömdük. Artık diğer şelalelere doğru yol alma vakti.
Her yer bu kadar güzel su olur da oradan çıkan alabalık bu kadar lezzetli olmaz mı? Bir de üzerine kaçak çay. Alıştım vallahi bir haftada kaçak çaya. Her yer ters lale, buranın simgesi.